Selamun aleyküm.
En başında ufak bir şey söylemek istiyorum. Ben bu videoları doğaçlama anlattığım için kendimi sık sık tekrar ediyor olabilirim. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi şöyle, bu site ne işe yarıyor? Bu site ajanda gibi düşünebilirsiniz bu siteyi. Yani yaptığınız her şeyi burada kayıt altına alabilirsiniz. Atıyorum mesela birden fazla alt karakterle oynayan bir insan için gerçekten çok çok işe yarayan bir site. Benim 12 tane karakterim var. Bu listeyi ben kendim hazırladım. Bunu nasıl hazırlayacağınızı zaten anlatacağım. Sıfırdan bir liste hazırlayacağız şimdi beraber. Ama ilk olarak hani bu liste ne işe yarıyor, bundan bir bahsedeyim. Ben bu listeyi ikiye ayırdım. Günlük ve haftalıklar olarak. Bu liste hem günlük kaydı tutuyor hem de haftalık kaydı tutuyor. Ve bu program falan değil. Direkt internet sayfası. Misal ben raidlerimi ayarladım. Buradan günlük olarak raidimi yaptığımda bir kere raid yaptıysam bir tik koyuyorum. Günlük iki raid yapma hakkımız olduğu için iki raid yaptıktan sonra buraya tik koyuyorum. Birden fazla alt karakter oynayanlar için bu liste bonus takibi yapıyor. Üst taraftaki bu günlük kısım. Haftalık takip de var. Atıyorum mesela haftalık olarak oyunda yapmam gereken şeyler. Abyss Dungeon'lar gördünüz hepiniz. Haftalık raid'ler var. Onları hepiniz gördünüz. Kapalı beta oynayanlar için ya da Rusya'da oynayan arkadaşlar için. Birden fazla karakterim var ve ben bunların hepsini aklımda tutamıyorum gibi sorunlar için bu liste gerçekten çok kullanışlı. Bu site daha doğrusu. Misal Viakis girdim. Buradan işaretliyorum. Artık o hafta boyunca ben bu karakterimle Viakis yaptım mı, yapmadım mı bunu düşünmek zorunda kalmıyorum. Yaptığım her şeyin listesini buradan tutuyorum. Tek tek yaptıkça işaretliyorum. Buradan takibini yapıyorum alt karakterlerimin. Bu arada herhangi bir hesap girişi falan yapmanıza gerek yok. Tamamen Excel mantığıyla çalışıyor. Sıfırdan siz kendiniz bir liste hazırlıyorsunuz. Herhangi bir ID şifre falan da girmiyorsunuz bu site için. Zaten birazdan anlatacağım. Sıfırdan bu listeyi beraber yapacağız. Ben bu listeyi kendimce ayırdım. Böyle hem günlük hem haftalık hem de atıyorum işte biletlerimin takibini de buradan yapıyorum. Bu Sampet biletleri Rusya'daki ismiyle Sampet tabi de Avrupa'da daha farklı olabilir. Boss Rush bileti alt karakterlerimde kaç tane var? Bunların takibini direkt bu siteden yapıyorum. Hani düştükçe buradan giriyorum, atıyorum bu karakterimde bir bilet vardı. Bir tane daha düştü, iki oldu. Burayı hemen değiştirip 2 yapıyorum. Bu şekilde güncelliyorum bunu. Daha basit oluyor benim için. Bu sitenin ayrıca bir güzel yanından da daha bahsedeyim. Siz kendiniz resetlemiyorsunuz. Burada ayarladığınızda atıyorum ben bu sayfayı, yani bu satırı raid olarak girdim ve raid'im günlük olarak yenilendiği için buradan day yani günü seçtiğim zaman bu kendi kendine her server reset saatinde burayı sıfırlıyor. Yani ben atıyorum bugünkü benim bonusum 80'miş bu karakterimde. Eğer ben bu raid'i yapmazsam bugün, iki kere raid'e girmezsem gün sonunda server reset saatinde bunu tiklemediğim zaman burası 100 olacak. Yani 10-10 bonustan 100 verecek bana.
Ve liste bunu kendisi giriyor otomatik olarak. Ya da atıyorum tam tersi. Şu an bonusum 80, girdim oyuna. 2 kere raid yaptım ve 2 kere buradan tikledim. Gün sonunda 40 puana düşürecek server reset saatinde burayı. Yani bu bonusların takibini yapmak için çok çok muazzam bir site. Aklınızda tutmanıza gerek yok. Şu karakterimle bunu yaptım ya da bir not defteri oluşturmanıza gerek yok bunun için. Birden fazla karakterle oynuyorsanız bu site tam işinize yarayacak bir site. Şimdi gelelim bu siteyi nasıl ayarlayacağız? Ben size açıklamalar kısmında zaten sitenin linkini bırakacağım. Direkt olarak oradan açarsınız siteyi. O linkten açtığınız zaman karşınıza bu sayfa çıkacak. Çünkü ben sizi direkt olarak ayarlar sayfasına götüreceğim. Tabii ki bunun hani bir Avrupa adaptesi çıkar mı onu bilmiyorum. Çünkü şu an Kore, Rusya ve Japonya serverlarına eklemişler. Dil olarak da Korece, İngilizce ve Rusça var. Buradan ilk yapmanız gereken, kafanız karışmasın çünkü To Do'ya girdiğinizde bomboş bir sayfa olacak burası. Şu ayarlar kısmından zaten direkt bu sayfa açılacak sizde. İngilizceyi seçin. Buradan da hangi serverda oynuyorsanız onu seçin. Tabii şu an içerisinde dediğim gibi Avrupa sunucusu yok. O yüzden Rusya'da oynuyormuşsunuz gibi düşünüp Rusya'da bir liste hazırlayacağız. Avrupa entegresi gelirse Avrupa olarak değiştiririz bunu. İlk yapmanız gereken şey, karakterlerimizi tek tek ekleyeceğiz. Bunun için de sol üst kısımda Expedition kısmından karakteri açacağız. Buradan karakterlerimizi tek tek ekleyeceğiz. Atıyorum ben şu anki karakter listem üzerinden hareket edeceğim. Benim main karakterim Warlord oynuyorum. Nick'imi yazıyorum name kısmına. Buradan da oynadığım class'ı seçiyorum. Mesela Warrior class'ları altında bütün class'lar var. Ben Warlord oynuyorum. Gunlancer. Bunu seçiyorum, ekle diyorum. Bir tane daha alt karakterim var. Bir main 3 alt karakter oynayan bir insan için bir liste hazırlayalım şimdi. Bir tane daha alt karakterim var. Blaster oynuyorum mesela onunla da. Buradan Hunter kısmından Blaster'ı, Artillerist class'ını seçiyorum. Bunu da ekle diyorum. Aynı şekilde bir tane daha alt class'ım var. Bu da ne olsun? Demonic olsun. Tamamen kafama göre bir liste hazırlayacağım şimdi. Bunu da ekle diyorum. İlk yapmam gereken işlem bu. Karakterlerimi listeye önce bir kaydediyorum. Karakterleri oluşturduktan sonra asıl yapmamız gereken şeye geçeceğiz. To Do'ya geliyorsunuz. Buradan To Do'ya tıklıyorsunuz. Burası bizim asıl listemizi oluşturacağımız kısım. Buradan artıya basıyorsunuz. Günlük listesini oluşturalım. Şuradaki kolon yani sütun genişliğini 3 yaparsanız tam sığıyor bu arada karakterler. İsterseniz 2'de de deneyin, dediğimi anlayacaksınız. Bunu 3 yapıyoruz. Buradan şimdi karakterlerimizi ekleyeceğiz. Onun için de önce bir tekrardan bir sütun, karakter sütunu ekleyeceğiz şimdi buraya. Eklediğimiz karakterler burada çıkacak. Diyorum main karakterimi ekledim. Ondan sonra aynı şekilde yanına bir alt karakterimi ekledim. Bir yanına son alt karakterimi ekledim. Şimdi buraya satırları ekleyeceğiz. O da tamamen yine kafamıza göre. Günlük yapmam gereken şey raid. Bunu ben ekledim ama hani buradaki bayrak simgesini değiştirebiliyorum. Buradan basın, çıkan listede raid bayrağı. Direkt bunu seçer. Bunu eklerim. Bu şekilde daha güzel bir görsel oluşturabilirim listemde. Ondan sonra bir altına kaosun işaretini seçiyorsunuz. Günlük listesi bu şekilde hazırlanıyor. Tabii ki bunun altını siz ne yapmak istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bunun altına yine diyorum istediğiniz gibi Herhangi bir liste yapabilirsiniz kendinize. Atıyorum günlük olarak kendinize limit koydunuz. Ben her gün küp yapacağım dediniz. Kübü eklediniz buradan. Girdiniz, bir kere yaptınız bunu. Tiklersiniz ya da atıyorum eponalarınız. Günlük görevleriniz yani. Epona yapacağım dediniz. Buradan günlük epona simgesini seçip hangi karakterimde epona yaptım yapmadım bunları buradan hatırlayabilirsiniz. Bunları günlük resetlemesi için de buradan oluşturduktan sonra hani garanti olsun hepsine tek tek d'yi seçerseniz en azından günlük resette garanti bir şekilde kendini resetler. Şimdi artık günlük listeyi bitirdik. Bir tane de haftalık liste oluşturalım. Bunun yanındaki artıya basıyorsunuz. Aynı şekilde kolon genişliğini 3 yaparsınız. Buradan ismini de haftalık olarak giriyorum. Bu arada renkleri de değiştirebilirsiniz kafanıza göre. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. İstediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Yine yanındaki artıya basıyoruz. Aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Alt karakter kolonlarımızı ekliyoruz ilk başta. Daha sonra yine aynı şekilde bu sefer satır eklemeye başlayacağız. Haftalık raid. Buradan yine simge seçeceğim. Fark etmiyor hangisini seçtiniz. Dungeon'larım, Void Dungeon'lar, Abyss Dungeon'lar. Buradan Void Dungeon yazıyorum. Bu arada pardon, kolona basmışız. Row'a basacağız. Void Dungeon yazıyorum buraya. Buradan da seçiyorum simgesini. Bu şekilde listeyi çoğaltabilirim, genişletebilirim. Unutmadan şundan da bahsedeyim. Raid ve kaoslarınız bonuslu sistemler oldukları için main karakterinizde her gün yapabilirsiniz. Ama alt karakterleriniz çoğaldıkça bunu her gün yapmak için vaktiniz olmayabilir. Bunların bonuslarını takip etmek için şöyle yapıyorsunuz. Sağ klik yapıyorsunuz buraya. Rest bonusu seçiyorsunuz. Threshold'u 40 yapıyorsunuz. Bonusa da o anki bonusunuz kaçsa. Atıyorum 2 gün raid yapmadım. 40 oldu, birikti. Bu şekilde yapıyorum. Bunda da aynı sistemi. Bunda threshold'u 40. Bunda da 2 gün yapmadım. 20'den 2 tane bonusum birikti. 40 oldu. Bunu böyle ayarlıyorum girdisini. Şimdi ben bugün içerisinde bu karakterimle 2 raid kesersem bunu hemen tikliyorum 2 kere. Bu ne olacak? Ertesi gün resette sıfıra düşecek bonusu. Ama bununla yapmadığımı farz edelim. Ertesi gün bonusta bu artık 60'a çıkacak. Çünkü 10 bonus veriyor size her raid başına. O yüzden 20 puandan bu 60'a çıkacak. Kendi kendine sistem bunun takibini yapıyor sizin için. Yani buradan bonuslarınızı takip edersiniz. Ha ne oldu? Ben bunu atıyorum. Hiç yapmadım raid. Bunun bonusu 100 oldu. Artık burada ünlem işareti çıkıyor. 100'ün üstüne çıkamazsın. Boşa gidecek hakkın gibi anlayabilirsiniz bunu. Uyarı veriyor sana sistem. Girdim, yaptım. 2 kere tikledim. 2 raid'imi yaptığım için bonusum 40 puan götürecek benden, 60'a çekecek bunu. Sistem bunun takibini de kendi yapıyor. Kaos için de aynı şekilde yapıyorsunuz. Rest bonusta threshold'u 40 yapıyorsunuz. Bonusta o an kaç bonusunuz biriktiyse, atıyorum mesela 100 birikti diyelim. 100 yaptım. Bunda rest bonusu yine seçip threshold 40, bonusum bunda kaç olsun? 80 var mesela. Bunu işaretliyorum. Bonus takip olayını da bu şekilde ayarlıyorsunuz. Bu liste şu an yan yana gözüküyor. Sizde de büyük ihtimal bunları ayarladıktan sonra liste yan yana gözükür. Bir kere herhangi bir sayfaya basıp tekrar geldiğiniz zaman iki sayfayı aynı ekranda görürsünüz.
Bu listeleri ayarladık ama tamamen mantığını anlattım ben size bu listenin. Buradan siz kafanıza göre istediğiniz satırları eklersiniz. Atıyorum bilet, küp bileti ya da boss rush bileti. Bunların her birinin girdisini buradan yapabilirsiniz. Bunları sayı yapmak için de şöyle anlatayım onu da. Yine sağ klik yapıyorsunuz. Buradan text yapıyorsunuz bunu. Uygula diyorsunuz. Atıyorum benim elimde 3 bilet var. Buraya 3 yazdım. Buradan takibini bu şekilde yapıyorum bunların da. İyi tamam, hoş, bu liste şu anlık böyle ayarladım. Daha sonra bir tane daha alt karakter kastım. Onun için de yapmanız gereken şey tekrardan karakter kısmına yeni karakter ekleyeceksiniz. Misal ben buraya Lance Master kastım bir tane. Avrupa'ya yeni geldi. Buradan nickimi yazıp Lance Master'ı seçiyorum. Ekle diyorum. Aynı şekilde listeme gelip günlük olarak ona bir sütun oluşturmam gerekecek. Buradan Lance Master'ı ekliyorum. Haftalıkta da aynı şekilde yine bir sütun oluşturacağız onu. Zaten o kendi kendine satırları ekliyor. Sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor onun için. Yani yeni bir karakter kastığınızda da listeye ekleyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Şimdi videoyu editlerken fark ettim. Bunu da araya sıkıştıracağım. Sık sık BynnArk'ın yedeğini alın. Onu da nasıl alacaksınız? Backup seçeneğine basıyorsunuz. İsterseniz kod olarak yedeğini alırsınız ya da buradan kod dosyanızı indirerek alabilirsiniz. Onu da şöyle ekliyorsunuz. Göstereyim hemen. Ben buradan kodumu kopyaladım az önce. Şimdi buraya yapıştır diyorum. Buradan kodumu yapıştırıyorum. Onayla diyorum. Onaylıyorum tekrardan. Bu şekilde kendi listem geliyor ekrana. BynnArk videosu bu kadardı. Hani video ile alakalı anlamadığınız, merak ettiğiniz bir şey olursa Discord'dan sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Hiç sıkıntı değil. Umarım anlaşılır ve akıcı bir video olmuştur bu sefer. Kendinize çok iyi bakın.